Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte köy yapım serimize devam ediyoruz. Şimdi biz bir bina yapmıştık. Şimdi yol yapacağız. İşte bu yoldan sonra bugün bu videoda market yapacağız. Çiçekçi yapacağız. Şimdi bir tane şey yapacağız abi. Helikopter pisti. Bir de evler yapacağız küçük. Bir tane de şey yapacağız. Yok, başka da bir şey yapmayacağız. İlk önce helikopter pistinden önce yolumuza başlayalım. Hemen şöyle. Şöyle yapalım. Yaptık. Şöyle. Hemen. Çabuk yapalım. Şimdi arkadaşlar bu yolu yapalım. Sonra da hemen. Bak şimdi buradan beni şu an izleyen Minecraft zengin, önceki adıyla Wings Kulüp FT Minecraft'a sesleniyorum. Bu videoyu çalma. Bak bu videoyu çalarsan 4. kanal savaşı başlar. Ya ben bunları saydım, 4 olacakmış savaş açarsan yani. Savaş açarsan ben de sana açarım. Bu daha şiddetli olur. Unutma. Hadi. Neyse. Önce bir helikopter pisti yapalım. Size anlamayacağınız bir şaka yapayım mı? Şu uçak pisti hala temizlemediler. Yani uçak pismiş, temizlememişler ve dünyanın en soğuk esprisi.
Bence böyle. Çünkü dünyanın en kötü esprisi bu. Sen bunu diyeceksiniz kesin. Hayır. Şaka lan şaka. Başkasından buldum. Şu uçak pisti hala temizlediler. Evet, şimdi arkadaşlar. Hadi bakalım. Şimdi arkadaşlar burayı da yaptığımıza göre şimdi arkadaşlar helikopter pistini yaptığımıza göre hemen marketimize başlayalım. Şöyle markette çiçekçi diyecektim. Çiçekçide ne olur çiçek? Mushroom koyabiliyor muyum acaba? Neyse çiçeklerimizi alalım hemen. Şuradan alıyoruz. Aldık. Bir tane aldım, tamam. Şimdi bir tane de çiçek şeyi alalım. Ama nerede? Bulabilirsem alacağım. Hatırladığıma göre şuralarda falan olması lazım. Ama burada olduğuna eminim arkadaşlar. Tamam şimdi arkadaşlar. Tamam da bu nerede? Bulamıyorum. Şimdi bunu bulalım. Sonra da hemen şey yapalım. Ama nerede şimdi? Gören varsa yoruma yazsın. Ben mi görmüyorum acaba ya? Yoksa gözümün önünde falan mı? İyice bakıyorum. İyice arkadaşlar. Ya neden yok? Burada olması gerekmiyor mu? Ah burada ya. Gözümün önündeymiş. Bak şunu alayım. Dur ya bir dakika. Hemen duvarları yapalım. Ama önce şöyle. Hemen şöyle. Hemen çiçeklerimizi şöyle koyalım.
Öyle. Son buradan bir tane daha çiçek yeri yapalım. Sonra da hemen şeyimizi yapalım. Şuradan da hepsini şey olarak yapalım. Kırmızı. Böyle tulipmiş adı. Şimdi arkadaşlar şöyle bir ışık yapalım. Sonra da kapı alalım. Birinci door alıyorum çünkü içeriye ısı girsin diye. Evet. Isı girmez. Daha soğuk olsun diye. <laughs> Şey ne alakası var ama soğuk olsun diye. Ne alakası var dedim. Çünkü bunda beyaz var. Beyaz ne yapar? Soğuğu içine çeker. O yüzden kapıya dokunduğunuzda çok soğuk olsun diye. Siz düşün diye. Evet, bu yüzden. Yani biz de üşüyeceğiz. Aha. Yani herkes üşüsün diye böyle bir şey yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bir dakika. Tamam arkadaşlar, devam ediyoruz. Bir problem var. Çözdüm geldim. Hemen şöyle arkadaşlar. Sonra küçük evler yapacağız. Şimdi arkadaşlar yine bir sıkıntı oldu arkadaşlar. Çözdüm geldim. Şimdi hemen arkadaşlar. Hemen bunları hemen koyuyorum. Çünkü hemen bitsin diye. İki taraflı ışık yapacağım çünkü normalde ortada olur da, çünkü ışıklar bunları kesiyor, o yüzden. Yoksa yapamazdım böyle bir şey. Böyle şey alsın diye, güneş, evet güneş alsın diye çok mantıklı. Siz hak vereceksiniz kesin. Çatısı böyle oldu.
Dünyanın en değişik çatısı olabilir. Ama değil. Şimdi hemen şurada bir uyuyalım. Evet. Evet arkadaşlar. Tamamdır. Evet şimdi arkadaşlar market yapacağız. Şimdi şöyle ha. Tamam. Bu sefer bu kapıdan yapacağız. Sonra da küçük evleri yapacağız. Hemen. Ama en sonunda da dekorasyon ekleyecektik bunlara. Şuna. Bunlara dememeliydim. Çoğul yaptım. Tekil olacaktı. Buna. Evet. Ha, şimdi hemen. Şimdi arkadaşlar hemen şöyle bir bunları yapalım. Bunlar yangında yanar ama taşlar yanmaz. Yapraklar yanmasın lütfen. Şimşek düşüyormuş. Ama yağmur yok. Şimdi evet arkadaşlar. Şimdi buraya da bir tane market yapmayı düşünüyorum. Bir dakika, bunun altını yapmadık biz. O zaman hemen buraları kıralım arkadaşlar. Şuraya gerek yok. Ya da yapalım ya. Tamam yaptık. Kapıyı alalım ha. Hemen şöyle bir. Hemen arkadaşlar. Böyle yapıyoruz. Hemen deyip duruyorum artık, hemen demeyeceğim. Bu ne ya? Maden buldum. Maden buldum. <laughs> Nasıl? Maden mi vardı burada? Bir dakika inelim. Cidden maden var. Şuradan mı çıkıyoruz? Oo, burada ordu varmış. Neyse konumuz maden değil. Madem burayı bir ışıklandıralım.
Mushroom buldum. Çok iyi. Evet arkadaşlar. Şimdi Survival'da olsaydım keşke. İşime gelirdi. Tamam hemen. Şimdi arkadaşlar böyle yapıyorum. Quartz blokla şey yapmayayım diye, uğraşmayayım diye. Bunları duvardan koyayım. Ne alakası var? İkisi de aynı. Ama böyle daha güzel olur. Tamamdır, yaptık yerleri quartz. Elimdekiyle yapmak istedim. Evet, tamamdır. Şimdi buradan küçük evlerimi yapalım ilk önce. Yok ya, market yapalım. Şöyle. Durun. Bunları yapalım hızlıca. Ama şimdi burada yer sıkıntısı var. Yokmuş. Varmış. Neden ya? Neden? Şimdi bunları koyalım. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar hemen demeyeceğim bu kelimeyi. Demeyeceğim. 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 Bak bu kelimeyi demeyeceğim. Demeyeceğim. Bu kelimeyi demeyeceğim. Aa, demeyeceğim. Bu kelime yok. Bu kelime bulunmadı. Hemen kelimesi artık. <laughs> Neyse ya. Hemen şuraya onları iyi yaptım sanırım. Yok, kötü yaptım bence. Şöyle yapabilirim. Şöyle büyütebilirim. Hemen büyüt. Bak bu kelimeyi neden dedim ben? Neden diyorum? Neden hep hemen diyorum? İstemiyorum. <laughs> Neden ya? Neden? Neden? Tamam. Challenge yapıyorum artık. Hayır dersem video bit. Hayır dersem de ya. Hemen dersem video biter. Tamam artık. Hemen.
Demen kelimesini demeyeceğim. Bir harf değiştirirsem iyi oluyor. Demenden bir harf değiştirin, öyle anlarsınız siz. Tamamdır. Şimdi şuradan çabucak çabucak diyebilirim demen yerine. Oh tamam. Demen demeyeceğim. Demen kelimesi yok. Tamam. Demen dersem video biter ve bütün çabalarım da gider. Hadi bakalım. Umarım demeyen kelimesini söylemem. Bir harf değiştirin, hangi kelime olduğunu anlarsınız. Şimdi arkadaşlar bu üç şeyi yaptık. Buradan şimdi küçük tatlı minik evlerimizi yapacağız. Aa, bir şey hatırladım. Şimdi bunun yerlerini yapacağız. Dın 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 dın. Dın dın dın. Among Us. Among Us. Dın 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 dın. Dın dın dın. Among Us. Dın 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 dın. Dın dın dın. <laughs> Aklıma kum. Kum eşittir burada eşittir. Ya neden ya neden? Burası niye açıldı? Demen kelimesini demedim kesinlikle. Demen diye bir kelime demedim. <laughs> Bakın ya. Tam da buraya gelir. Bizim topraklarımızda çimenler fazla olacaktır. Bence güzel yapıyorum. Şu çimenleri de koyayım. Bitecek. Burası da. Yapı bitmeyecek.
Among Us. Yaptık. Şimdi buradan küçük minik tatlı evlerimizi yapalım. Dın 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 dın. Dın dın. Among Us. İlk önce birinci evimizden başlamak için buraları kıralım. Siz buraları görmeyin. Evet arkadaşlar, küçük evlerimizin birincisini yapalım. Şöyle canlı yayında yaptığım ev gibi yapacağım. Canlı yayında açıyorum ben ara sıra. Orada oyun oynuyorum. Nonolive'ı indirip oradan gelebilirsiniz. Canlı yayının birinde siz sıkılmayın tekrardan onu toplamayayım diye kreative geçmiştim. Öyle olmuştu falan. Minecraft, Roblox, Brawl Stars vesaire oynuyoruz. Güzel canlı yayınlar yapmaya çalışıyorum orada. Nonolive'da. Gelirseniz mutlu olurum. Birkaç kişi geliyor. İlk haber veriyorum. Sonra da canlı oyun yerini açıyorum. Şimdi altları yine kuars olacak. O yüzden kuars şeyini alalım. Yani neden ben ön kapıyı koyuyorum? Sonra da koyabilirim. Ben niye böyle bir şey yapıyorum her? Hep. Her zaman. Şimdi bunları koyalım. Güzelce yerleştirdik. Bence biraz daha büyütsek. Ama burada şey var. Yok ya, büyütmeye gerek yok. Bu kadar yeter. Burayı böyle yapsak da olur. Tamam. Şimdi arkadaşlar buraya da küçük bir ev yapalım. Canlı yayındaki evler gibi yapıyorum. Şimdi şurayı bir yer yapalım. Buradan ilerler insan, gelir insanlar. Şuradan daha mı büyütsek ya? Ah tamam.
Ama ilk önce şöyle bir şey yapmalıyız. Bunları böyle yapacağız. Ah. Bu ne ya? Ben burayı niye böyle yaptıysam? Buradan çıkıyormuşum. Her seferinde. Tamam arkadaşlar. Burayı yapalım. Çabuk. Şöyle. Bence bu köyü daha da büyütmüş olduk artık. Daha güzel bir köy bence şu an. Bence daha güzel bir köy oldu. Öyle düşünüyorum. Yani daha da güzelleştirdik herhalde. Büyüttük, güzelleştirmedik. Sadece büyüttük. Tamam. Şimdi arkadaşlar Diktatör Snow Peace diye bir oyun var. Onun videolarını da çekeceğim. O oyunda da başka yerleri falan fethediyoruz. Hemen şöyle. Aa, video biter demiştim değil mi? Bir şey olmaz ya, bitirmeyeceğim lütfen. Challenge'ı bitirdim. Tamam, artık istediğim kadar hemen kelimesini söyleyebilirim. Uy, video bitmedi ki arkadaşlar. Yoksa bütün emeklerim gidiyordu. Bakın şimdi arkadaşlar, bir tane ev daha yapalım şuraya. Şöyle minik evler. Ama bak ya, ben şuraya ışık yapmadım. Yapmazsak olmaz. Şimdi yaptık. Ve şimdi şöyle hemen arkadaşlar koyalım. Şimdi yaptık. Güzel oldu bence. Böyle şöyle şuraya da çimen koyacağım. Son evi yapıyoruz burada. Hemen yapalım.
Bakın bu sefer bunu koyacağım. Öyle kapılarımı koyacağım. Güzel. Böyle işte ya. Beni uğraştırmasın. Bunları kırmak zorundayım. Maalesef görünmeyecek. Yani şimdi arkadaşlar bunları da koyalım. Sonra da videoyu bitireceğim. Şuraya yatağı koyacağım. Falan filan. İlk ev küçük olsa da bunları birazcık büyük yaptım. Çünkü yerim fazla vardı. Haksızlık oldu ama neyse. Biri yaşamıyor ki orada. Şimdi arkadaşlar hemen yaptık. Şimdi buradan artı şeklinde ışığımızı yapalım. Yaptık. Şehrimiz artık böyle görünüyor. Böyle yaptık. Helikopter pistimiz de var. Şunları kıralım çünkü ağacın şeyleri falan, ağacın şeyleri buradaki inecek helikopterin geçişini engelliyor. Ama çok da kırmayacağım. Buradan hiçbir tanesi düşmesin. Böyle kalsın. Böyle kalması şu an iyi. Şöyle yapalım. Tamam oldu. Böyle görünüyor artık. Bakın bir şeyi unuttuk. Biz buraya helikopter görsün diye, insin diye ışık yapmadık. Hemen yapalım. Hah, yaptık. Böyle gözüktü. Artık şehrim köyümüzü böyle yapmış olduk. Apartmanımız var, çiçekçimiz, marketimiz, helikopter pistimiz, küçük evlerimiz var, yolumuz var.
Köyün bahçesi falan var. Güzel oldu. Dünyanın 3. bölümü gelmesi için o 2 like istiyorum. Sonra da şimdi Tower Battles'ın bir tane daha çekmek için 2 istiyorum. Ve Minecraft Survival serisi yapmak için 3 like istiyorum. 4 oldu ikileri sayarsak 5, 1, 6, 7, 7 like gelirse bu üçünde 3 gün içinde yapacağım. 7 like bekliyorum sizden. Umarım yaparsınız. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açarsanız bütün videolardan haberdar olursunuz. Bay bay.